Kur'an'ı yaşadıkça bir insan ki yenilmez ne kalemle ne tüfekle, ne saray sofraları ne de kuru bir ekmekle. Bir insan ki dünyada korkusuz bir yürekle Allah'a vekil olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir inanç ki sarsılmaz ne tayfun ne tufanla, güçlenir sabır denen o en güçlü imtihanla. Bir inanç ki beslenir her nefesi imanla, sonsuzluğa taç olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir vicdan ki düşmeden nefsin tuzaklarına, mahşer penceresinden bakar kul haklarına. Bir vicdan ki her çağda zulmün uşaklarına adaleti haykırır Kur'an'ı yaşadıkça. Dost olur aman diyen düşmana, şefkati şükran bilir yaratılmış her cana. Bir gönül ki dost olur aman diyen düşmana, şefkati şükran bilir yaratılmış her cana. Bir gönül ki paklanır kin ve kibirden yana, yerle yeksan olur Kur'an'ı yaşadıkça. Bir huzur ki bozulmaz şeytani şüphelerle, ne tabii afetler ne de başka şeyle. Bir huzur ki barışır o ilahi kaderle, ruhlar sükûne erer Kur'an'ı yaşadıkça. Bir edep ki haya perdesi altında barınır, ahlak imbiklerinden süzüldükçe arınır. Bir edep ki namusu servetten önde tanır, ayetlerle yıkanır Kur'an'ı yaşadıkça. Bir hayat ki ölümsüz, her mevsimi bir bahar, her baharda bin meyve, her bahar, her meyvede bin tat var. Bir hayat ki ölümsüz, çünkü aslında mezar cennet kapısıdır Kur'an'ı yaşadıkça. Bir sevda ki titretir yürekleri derinden, dağılır kainata Medine göklerinden. Bir sevda ki semalar açılır kaç kat, Muhammed ruhuyla Kur'an'ı yaşadıkça. Bir dünya ki ne açlık, ne cinayet, ne savaş, ne kan ağlayan mazlum, ne damla, damla gözde damla yaş. Bir dünya ki ufuklar ağarır yavaş yavaş, sabahları müjdeler Kur'an'ı yaşadıkça. Sabahları müjdeler Kur'an'ı yaşadıkça.